Uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerine dalıp dalıp gitmeden, şu üç günlük sevdalara inat, serserice değil, adam gibi seviyorum seni. Ne güzel söylemiş Cemal Süreyya. İşte bugün tam da böyle bir sevda masalına tanıklık edeceğiz. Şimdi sizi Serpil Hanım'ın yanına götüreceğim. Bakalım Serpil Hanım neden, kimden bir şans istiyor? Gelin hep birlikte dinleyelim. Serpil Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Programımıza başvurdunuz.
Evet, çok teşekkür ederim kabul ettiğiniz için.
Ne demek? Şimdi bize neden başvurdunuz? Neden, kimden bir şans istiyorsunuz? Bir de seyircilerimize anlatın.
Ben size kendim için değil, dedem için başvurdum.
Dedeniz için başvurdunuz.
Evet, dedem benim hayatımdaki en değerli insan. Hayatımda kalan tek insan belki de. Onun 50 yıllık aşkına kavuşturmak istiyorum.
Kaç yıllık aşkına?
50 yıllık aşkına.
50 yıllık aşkına.
Evet.
Yarım asır. Siz kavuşturmak istiyorsunuz.
Evet.
Nasıl öğrendiniz siz bu aşkı? Dedeniz mi anlattı?
Benim çocukluğum boyunca, daha doğrusu çocukluğum demeyeyim, gençlik yıllarım boyunca ben hep dedemle mutfaktaydım. Ben zaten aşçılık öğrencisiyim.
Ha, mutfak.
Evet, dedem aşçı benim. Şef. Bir gün yine kendi tariflerini anlatırken bana iki tarif çok dikkatimi çekti. Lipres ve Elida.
Lipres ve Elida.
Elida. Evet, muhtemelen daha önce hiç duymadınız.
Ben hiç duymadım. Kendi tarifi mi?
Evet, ben de ilk kez o zaman duydum ondan. Lipres, bu balık ve havyarla özel bir avokado sosuyla yapılan klasik bir İtalyan yemeğinin dedemce yorumlanmış hali. Dikkatinizi çekerse zaten Serpil'in tersi.
Lipres, aa.
Evet.
<laughs>
<laughs> Daha sonra ben tabii Elida'yı merak ettim. Çünkü Adile'nin tersi. Dedem böyle garip isimler koymayı biraz sever.
Dede ilginç bir dede anladığım kadarıyla.
<laughs> Sordum.
<laughs> Romantik dede.
İlk kez sanırım o zaman anlattı bana. Galiba Adile'nin adını ilk kez o zaman duydum ben de dedemden.
Kim bu mu dedin?
Kim bu Adile oldum? Çünkü ilk kez duydum, ilk kez geçti böyle bir isim. Daha sonra öğrendim ki ilk kez değil, 50 yıllık bir hikayesi varmış.
Oo.
Dedemin ilk aşkıymış Adile.
Kavuşamamışlar tabii.
Kavuşamayınca mı aşk oluyor sanki ha, değil mi? Adı o zaman mı aşk oluyor bilmiyorum <laughs> yani.
Hatta bu yemekte dedemin yorumuyla bir tatlı bir de ekşi sos var. Dedemin deyimiyle tatlı kısmı aşkı, ekşi kısmı da kavuşamamayı ifade ediyor.
Siz de etkilendiniz.
Çok etkilendim çünkü daha önce hiç böyle duyguların bile bu kadar yoğun yaşandığını bilmezken dedem tarafından böylesine güzelce yorumlanmış halini bilmek çok farklıydı.
Dedeyi görebilecek miyiz peki biz?
Dedemi zaten gördüğünüz zaman anlayacaksınız ne kadar farklı bir adam olduğunu. Geçmişte de böyleymiş sanırım. Adile Hanım'la yaşadığı şeyleri anlattı. Bunlar böyle işte yazın kuytu köşe parklarda, kışın da pastanelerde buluşurlarmış. O zamankiyle bu zamanki bir değil haliyle. Zaten sanırım güzel olan kısım o. O emek. Pastanelerde buluştukları zaman kışın dedem sürekli Adile Hanım'a böyle hediyeler falan alırmış, üşüyor diye. Evine de getirebileceği böyle daha küçük parçalar. Yani çok düşünceli bir adamdır benim dedem o yüzden. Gerçekten çok hassas bir adamdır.
Çok seviyorsunuz dedenizi.
Çok seviyorum. Kahramanım o benim. Size güveniyorum o yüzden.
Onları bir araya getirmek istiyorsunuz.
Çok istiyorum. Gerçekten çok aradım. Ulaşmaya o kadar çok çalıştım ki ben Adile Hanım'a. Maalesef.
Biz Adile Hanım'a ulaştık.
Ya gerçekten mi?
Evet, <laughs> evet.
Çok sevindim.
Ama dede buna ne diyecek? Dedeyle bir araya getirebilecek miyiz acaba? Kabul edecek mi?
Bence başarabiliriz.
Yani şimdi Adile Hanım'ın ismini duyacak. Bunca yıl geçmiş aradan.
Dedem ne kadar naza çekerse çeksin ben onu hissediyorum. Çok mutlu olacak o da.
O zaman dedeyi ikna etmeye gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim. <laughs> Gel. Heyecanlı mısın şimdi? Dede ne diyecek acaba bizi görünce?
Hem onun için çok heyecanlıyım, hem sizin olduğum için çok heyecanlıyım, çok mutluyum.
Ay canım benim. Ya Ser, bir şey soracağım. Hepimizin ebeveyninde belki böyle hikayeler yok. Ya da olsa bile onların hoş bir anısı gibi dinler geçeriz ya. Sen nasıl bu kadar etkilendin ya da neden bu kadar hani onları bir araya getirmek istedin? Nihayetinde dedenin bir eşi de vardı. O da senin bir ebeveynin, büyük annen. Ama Bu başka bir şey yani şu anda.
Büyükannemi çok severdim. O da çok iyi bir insandı ama bu onunla alakalı bir şey değil. Bu çok bambaşka bir hikaye. Yani ben 20 yaşındayım. Benim aklım almıyor. Ben filmler izliyorum, kitaplar okuyorum. Orada gördüğüm şey gerçekten kendi dedem yaşamış.
Oradaki aşklar gibi değil mi? Ya.
Evet. İnanır mısınız ya? Dedem bunu aldığımı bilmiyor. Ya bunu saklıyor 50 yıldır.
Şeyin Adile Hanım saçı.
Adile Hanım'a ait bu.
Aa.
Onlar için çok güzel bir anısı var tabii bunun. Bu sadece saçımı kestim al tarzı değil. Bu onların bir nevi birbirlerine söz verme biçimi.
Serpil bir şey soracağım. Aşçı dedin dedem.
Evet.
Yani o ne zaman başlıyor aşçılığa?
Şöyle benim zaten büyük büyük dedem, yani dedemin babasının bir lokantası varmış, böyle esnaf lokantası.
Hı hı.
Ama benim dedemler üç kardeş, iki tane kız kardeşi var. Büyük halalarım var yani. Onlara da baktığı için yani bir esnaf lokantasında gözlemleyerek işte bir şeyler alaylı şekilde yetişiyor.
Biliyor.
Gemi adamı olarak gidiyor dedem, aşçı olarak gitmiyor bu arada.
Para kazanmak üzere gidiyor gemilere.
Para kazanmak için de sadece Adile için de değil. O zamanlar maddi sıkıntılar var.
Durumları da.
Bir de benim dedemin iki kız kardeşi de üniversite okudu. Onlara da bakacak işte büyük dede. Ondan dolayı bir maddi gelirim olsun, destek olayım diye gidiyor 6 ay. Dönünce nasılsa evleneceğim diyor.
6 ay.
6 aylığına gidiyor.
Ha önce 6 aylığına mı gidiyor?
Evet, ilk başta 6 aylığına gidiyor.
6 aylığına gemilerde çalışmaya başlıyor.
Diyor bir mesleğim olur. Adam hani babasının karşısına da çıkınca rahat rahat çıkar.
Benim işim bu derim diyor.
Kesinlikle. Ama öyle olmuyor. <laughs> Yani gidiyor. Orada zaten 4 ay falan gemi adamlığına devam ediyor. Daha sonra aracılığıyla gittiği adam zaten geminin aşçısı oymuş sanırım. Ben de dedemin yalancısıyım.
<laughs>
Adam hastalandıktan sonra aşçılığa o başlıyor. Yani eli de yatkın olduğu için babadan gelen bir şey de gözlemcilik de var. O girişiyor mutfağa.
Ha deden başlıyor aşçılığa.
Dedem başlıyor ama böyle 4 ay sonra, son 2 ay kala falan başlıyor.
O vesileyle.
Ondan sonra geliyor, limana iniyor. Ben bir daha nasıl binmeyeceğim gemiye diyor. Bu sırada çok güzel teklifler de almış ama. Kariyeriyle ilgili, aşçılıkla ilgili bu sefer gemi adamlığıyla ilgili de değil.
Becermiş aşçılığı.
Evet. Dönüyor ama döndüğü zaman hiçbir şey eskisi gibi olmuyor tabii.
Ne oluyor?
Adile'yi evlendiriyorlar. Bunu öğreniyor geldiğinde.
Aa. Ay.
Normalde döneceği tarihten birazcık daha erken geliyor. Sürpriz yapmak istiyor. Tabii esnaf falan yokluyor. Hayır, ne habersiniz falan filan. Daha sonra eve geliyor. Yine annesiyle işte muhabbet ederken yine onun da ağzını yokluyor. O ne yapıyor, bu ne yapıyor, işte şu emmim ne yapıyor falan.
Derken arada Adile'yi de soruyor.
Derken Adile'ye de geliyor. Zaten aynı mahalledeler. O şekilde öğreniyor evlendiğini.
Dedem bu sıralarda büyük bir yolcu gemisinden de aynı iş teklifi alıyor. Normalde reddettiği bir teklifti. Bu haberle birlikte tabii kabul ediyor. Yani çünkü başka türlü duramaz ki. Siz durabilir misiniz? Gözlerinizin önünde söz verdiğiniz, sevdiğiniz insanı başka biriyle görmeye kim dayanabilir ki?
Kimse dayanamaz.
Yani geldiğinin ertesi gün tekrar dönüyor o gemiyle.
Ay.
Bu sefer tabii 6 ay değil, daha uzun süreli işler oluyor.
Yıllarca belki ha?
Yıllarca.
Ve orada bıraktığı Adilesi yıllarca onunla beraber her yeri geziyor mu? Her yeri geziyor.
Her yere, bütün limana birlikte giriyorlar bunlar.
Evleniyor deden, çocuk sahibi oluyor, sonra sizler oluyorsunuz, torun sahibi oluyor.
Evet.
Ve yıllar sonra torununa bu hikayeyi anlatıyor. Çok etkileyici, çok anlamlı.
Çok anlamlı.
Ben heyecanlandım biliyor musun şu anda? <laughs> Yani birbirlerini gördükleri an ne olur diye düşünüyorum yani.
Ben kalbim deli gibi çarpıyor.
Gerçekten. Ha? Sen Adile Hanım merak ediyor musun?
Çok, çok merak ediyorum.
Fotoğraf falan var mıydı dedende hiç?
Fotoğrafını ben hiç görmedim.
Ha, görmedin. Ama mendil var diyorsun, saçı var.
Çok da anlamlısı var.
Ay, çok daha anlamlısı var, doğru söylüyorsun.
Ve hani dedemi böylesine etkileyen bir kadını gerçekten azıcık kıskanmıyor değilim.
Kıskanıyor musun? <laughs> Ha, çok sevmiş.
Dedem benim için çok özel. Yani çok.
Onun farkındayım, fark ettim onu. Peki bir şey soracağım. Sen böyle bir aşk yaşamak ister miydin?
Kim istemez ki?
Ama kavuşamamışlar. Yine de yaşamak ister miydin?
Yine de isterdim ben.
Kavuşamasan bile.
Bu kadar yoğun bir duyguyu kim yaşamak istemez ki? Düşünsenize Ayşegül Hanım. Yüzlerce liman belki ya. Yüzlerce liman. Ya yanında taşıyacağım bir saç teli ya. İnanılmaz bir şey bence. Çok saf, çok derin bir duygu bence.
Sen aşık mısın şu anda?
Dedeminkiyle kıyaslayamam. Evet, seviyorum ama aşk diyebilir miyim?
Ha. Diyemez misin?
Dedemin torunu olduğum için belki bir nebze diyebilirim.
Aşk ne demek bilen var mı? Ailede bilirler mi Adile Hanım'ı? Sizin ailede. Yoksa böyle senin gibi böyle özel saydığı insanlarla mı paylaşmış dedem bunu?
Ben annemle babamı 16 yaşında kaybettim. Yani 14 yaşında Türkiye'ye geldik biz. 2 sene sonra bir kaza geçirdiler.
Ah, çok özür dilerim. Allah rahmet eylesin. Pardon ya.
Teşekkür ederim. Dedemleyim ben de.
Dedem büyüttü seni yani.
Dedemle büyüyorum artık. Dedemle öğreniyorum.
Merak ettim dedeyi. Bu büyük aşkı, yükü, bu tatlı yükü senelerce taşıyan adamı merak ettim vallahi.